Merhabalar sevgili öğrenciler, Eğlenceli Deneyler dersimize hoş geldiniz. Bu haftaki deneyimizin ismi Yağ Avcıları. Deneyimizin malzemeleri ise bir tane guaj boya mavi renkte, bunun yerine sulu boya veya gıda boyası da kullanabiliriz. Bunu kullanabilmemiz için fırça, bir miktar sıvı yağ ve içerisinde su bulunan bir kaba ihtiyacımız var. Daha sonra ikinci deneyimizde tekrar malzemeleri söyleyeceğim. Peki şimdi şöyle bir soru sormak istiyorum önce sizlere. Evlerimizde yemek yaptığımızda ya da kızartma yaptığımızda bu oluşan atık yağları ne yapıyoruz? Evde annelerimiz, ebeveynlerimiz ne yapıyorlar bu yağı? Lavaboya mı döküyorlar, çöpe mi döküyorlar yoksa atık yağları biriktirip ilgili yerlere mi veriyorlar? Şimdi eğer atık yağları lavaboya dökersek neler olur? Bundan bahsedeceğiz ve bunu gözlemleyeceğiz. Şimdi atık yağları lavaboya döktüğümüz zaman sulara karışır, atık sular ve atık sular zamanla da denizlere, nehirlere karışırlar ve suları kirletir. Peki böyle olduğunda ne olur? O zaman denizlerde yaşayan canlılar, nehirlerde yaşayan canlılar, balıklar veya diğer deniz canlıları bundan olumsuz etkilenirler. Çünkü denizlerdeki oksijen miktarını azaltır. Şimdi bunu gözlemleyeceğiz. Çok küçük bir yağ miktarı büyük bir suyu kirletebilir. Bunu gözlemlemek için de bir kabımızı, su dolu olan kabımızı önümüze aldık. Şimdi sıvı yağımızı alıyoruz ve damlalık yardımıyla içerisine yağ damlatacağız. Ama okyanus görüntüsü, deniz görüntüsü vermek için de suyumuzu mavi boyayla renklendireceğiz. Bunun için guaj boyamızdan biraz aldık. Ben bu şekilde tabağa koydum. Paletiniz varsa ona da koyabilirsiniz. Daha sonra bunu sulandırıp şimdi fırça yardımıyla suyumuzu renklendireceğiz. Evet, şimdi boyamızla bu şekilde suyumuza ekliyoruz. Evet. Biraz daha koyacağım. Gördüğünüz gibi suyumuz hazır. Mavi renkte döndü. Şimdi içerisine damlalık yardımıyla yağ damlatacağız. Sayarak damlatacağız ki etkisini gözlemleyebilmek için. Bu damlalığı da eczanelerde bulabilirsiniz rahatlıkla. Şimdi buraya bakıyoruz. Şu şekilde alalım. Görebileceğimiz şekilde. Evet, bir damla, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 damlamadı. Biraz daha alalım damlalığımıza yağ. 12, 13, 14, 15. Yaklaşık 15 damla kadar yağ damlattık. Ama suyumuzun yüzeyine baktığımızda, kamerayı da biraz yakınlaştırmak istiyorum. Yüzeyine baktığımızda neredeyse tamamı yağ oldu. Bu kabın genişliği de yaklaşık 22 santim ve gördüğümüz gibi çok küçük bir yağ miktarının ne kadar fazla suyu kirlettiğini gördük. Ve burada şu bilgiyi de paylaşmak isterim. 1 litre atık yağ yaklaşık 1 milyon litre suyu kirletmekte. Şimdi diğer deneyimize geçelim. Peki eğer biz bu yağları suya, lavaboya değil de toprağa dökersek ne olur? Bunu gözlemleyeceğiz. Bunun için de bir miktar toprak aldık. Bir miktar içerisinde su bulunan bardağımızı aldık. Bunu yine mavi renkle renklendirebiliriz. Kalan boyamdan hemen renklendiriyorum. Bu şekilde. Daha sonra üzerine bir çiçek filesi varsa çiçek filesi, yoksa bu şekilde ben ıslak mendil kullandım. Islak mendili geçireceğiz. Bunun için de ne yapacağız? Bir paket lastiğiyle sabitleyeceğiz. Ortasında biraz şöyle indiriyorum. Evet ve içerisine bu elimizdeki toprağı dökeceğiz. Bir kaşık yardımıyla da olabilir. Ben göz kararı yapıyorum. Burada amacımız şu, kullandığımız bardağın büyüklüğüne göre her yerini kaplayacak şekilde biraz toprak bu şekilde koyuyoruz. Göz kararı koyduk. Ölçüye gerek yok. Şimdi tekrardan buna yağ damlatacağız ve altta kalan suyuma ulaşacak mı acaba yoksa ulaşmayacak mı? Bunu gözlemleyeceğiz. Tekrar yağımızdan damlalık yardımıyla alıyoruz ve sayarak yine damlatacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Burada aslında sayısı önemli değil. Toprağın üst kısmının tamamını yağ olmasını sağlayacak şekilde damlatıyoruz. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
27, 28, 29, 30, 31, 32. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi suyumuza bakacağız. Bunun için su miktarını, suyumuzu görebilmek için daha doğrusu bu şekilde kaldıralım. Acaba bu damlattığımız yağ içerisine akacak mı? Biraz zaman gerektiriyor. O yüzden biraz beklememiz gerekecek. Deneyin sonucunu siz de evde yaptığınız zaman gözlemleyebilirsiniz. Ama maalesef şöyle oluyor. Toprağa döktüğümüzde de bu deneyde suya damlıyor daha sonra. Peki normalde de gerçekte de toprağa dökersek sulara karışır mı? Evet, daha sonra yine yeraltı sularına karışabilir ve yine buradan da denizlere, okyanuslara, nehirlere ulaşır ve buraları da kirletir. Evet, bugün atık yağları lavaboya atmamamızın ne kadar önemli olduğunu gözlemledik. Sizler de evlerinizde bu yağları bir şişede biriktirerek daha sonra belediyeler bunları toplamakta, belediyelere verebiliriz, geri dönüşüm tesislerine verebiliriz. Buralarda geri dönüşüm tesislerinde atık yağlar tekrardan kullanılabilir, dizel yağları gibi yağlara dönüştürülmekte. Bu şekilde de çevremizi ve canlıları koruyabiliriz. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.